Günaydın arkadaşlar. Antalya'dan herkese merhaba. Bugün yanımda kardeşim var. Kardeşimle beraber Antalya Adrasan turu ilk günü. Şimdi Antalya'dan çıkacağız. Antalya'dan önce Kemer'e, Kemer'den Phaselis'e, Phaselis'ten Olympos'a, Olympos'tan da Adrasan'a geze geze gideceğiz. İnşallah güzel bir tur olur.
Dolana doğru.
Sıcaklar çökmeden biz yolumuza devam edelim. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Hadi gidelim.
Abi kaldırıma çıkaydık. Hop, Konya altına doğru iniyoruz. Buralara dikkat et bak, buralar tekerlerin araya girmesin. Şu an Antalya'dan çıktık. Kemer'e doğru devam ediyoruz. Kemer'e bir 30 kilometrelik yolumuz var. Saat şu an 8:40. Yavaş yavaş Antalya'nın sıcağı çökmeye başladı. Tehlikeliydi. Aşağıda bir tünel daha var. Bir tünel daha var değil mi? Solumuza basalım. <laughs> Hey yo! Hey yo! Şu an kameradasınız.
Bakıyorum. Olay budur.
Burada kaldırımdan gideceğiz. Beldibi tatil köyleri.
Kemer'e 5-6 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Kemer'e uğrayacağız. Bir aile dostumuz var, onunla görüşeceğiz. Kahvaltı yapacağız. Ondan sonra da Phaselis'e doğru devam edeceğiz.
Ya ben şöyle yola çıkayım da bekleyeyim bari sizi dedim. Bisikletle geliyorlar siz. Tam o kavşağın orada bekliyordum lan. Niye gelmedi, niye gelmedi? Bunlar döneyim dedim, sizi gördüm. Tekrar ileriden dönüp geldim sonra herhalde.
Ha. Ha, iyi.
Bir yerde belediyenin oraya gidelim.
Yolun öyle olur.
Yol üzerinde bir yer arıyorum.
Tamam gidelim.
Tamam.
İtele bizi de bir hızlandır.
He? İteleyim.
Şöyle ayağını bas şöyle bir hadi. Hadi geliyorum.
Kemer'e geldik. Kemer sokakları diyorum. Kemer'den çıktık. Şu an Phaselis'e doğru 20 kilometrelik bir yolumuz var. Phaselis'e gideceğiz. Biraz antik kenti gezeceğiz. Ondan sonra da oradan Olympos'a. Phaselis'te görüşürüz. Tünel macerası daha başlıyor. Tüneller biraz tehlikeli. Arkada ışığımız var ama yine de yolda. Bu tüneli de sağ salim geçtik. Phaselis antik kenti. Ağır o. Ya geçeriz. Okey. Murat. Şurada bir duralım da.
Evet, müze kartımızı aldık. Huhu, Phaselis'e girdik. Phaselis'e giriş yaptık. Sahile doğru güzel bir yoldan devam ediyoruz. Çok güzel ya. Antik kente geldik. Şimdi bisikletleri arkaya bağladık. Biraz yürüyüş yapacağız. Ondan sonra döneceğiz.
Bir de ön tarafında binelim bak.
Rehber hocamız Murat Akça bize Phaselis Antik Kenti'ni tanıtacak.
Tanıtacak. Burası bak hep hamam. Hamamlarla ünlü burası.
Burası hamamlarla ünlü bir yermiş. Roma hamamı.
Hocam biraz ileride şeyleri göreceğiz. Tuvaletleri falan göreceğiz. Bunlar aslında su doluyor burası böyle. Havuz. Bunun kapısı burası bak. Ne?
Şimdi ne tarafa doğru gidiyoruz?
Şimdi tiyatroya çıktık. Phaselis'in tiyatrosu. Tiyatrosu ama burası. Antik tiyatro.
Şimdi sahile doğru devam ediyoruz. Phaselis'i gezdik. Şu an Olympos'a doğru pedallıyoruz. Çok güzel yerler. Oğlum yollar var ya, şöyle olsa ağaçların arasından ya mükemmel olur ya.
Olympos'a doğru devam ediyoruz. Sıcaklık etkisini göstermeye başladı. Ama muhteşem bir yol. Burası biraz rampa. Biraz rampa tırmanacağız. Ondan sonra biraz düzlük. Sonra Olympos'a kadar bir inişimiz var. Oo, rampadan sonra iniş mükemmel oldu. Biraz dinleniriz. Allah serinledim ha. Olympos'a doğru ineceğiz. Bekle bizi Olympos. Biz geliyoruz. Viraj. Güzel bir viraj daha. Keskin ve güzel bir viraj. Evet, Olympos'tan çıktık. Şimdi Adrasan'a doğru devam ediyoruz.
Şu an Olympos'tan çıktık. Adrasan'a doğru devam ediyoruz. 14 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Adrasan'a vardıktan sonra bugünü orada geçireceğiz. Dinleneceğiz. Yarın sabah da Kaş'a doğru devam edeceğiz. Mükemmel bir tur. Yorulduk ama her şeye değdi. Sıcak çok etkisini gösterdi.
Bundan güzel olmazdı.
İnanılmaz bir sıcak vardı. Şu an biraz hava yumuşadı. Adrasan'da görüşürüz. Adrasan yolları dar, dağlar. Bana bakma benim yarim var. Oo, yavaş.
Aman Allah'ın ambulansı.
Allah'tan var ya.
Devirecek.
Geberecek, bizi de gebertecek yani. Açaydım kollarımı. Gitme diyeydim. Alacağımız bir şey var mı?
Abi ileride Migros var.
Ha. Uhu. Adrasan'a giriş yaptık. Şimdi kalacağımız yere doğru gidiyoruz.
Sosluyor filan.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim Fatih Bey.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne kadar kelebek, ne kadar kanat?
Kelebek 80 lira, kanat 120 lira. Aha.
Kelebek alalım ya.
Kelebek mi alsam? Kelebek alalım ya. Bir kilo çok çok olur değil mi?
Bir kilo çok olmaz mı?
İki kişiye ne kadar?
1 kilo anca.
Bir kilo ver ya.
Tamam, 1 kilo ver sen. Sosluyorsun herhalde. Güzelce abi.
İsterseniz soslarız.
Sos da abi güzelce.
Akşam için yiyeceğimiz malzemeleri aldık. Şimdi Adrasan'a kalacağımız yere doğru devam ediyoruz. Oo, çok acıktım.
Alo. Alo. Geldim abi, geldim. Döndüm şimdi ben. Döndüm, geliyorum. Tam zamanında aradın ha, hissettin.
Baba Antalya'dan bisikletle mi gelir buraya ya? Maşallah ya.
Geze geze geldik ya.
Ha oğlum. Niye?
Şu an Adrasan'a geldik. Burada Kum Camping diye bir mekan var. Şu an oradayız. Bugün burada konaklayacağız. Yarın da Kaş'a doğru devam. Mekan güzel. İnşallah memnun kalırız. Rahat bir gece geçiririz. Şöyle mekanı da size göstereyim. Burada çadırlar var. Burada da bungalovlar var. Biz şu 2 numarada kalacağız bugün. Yarın görüşürüz.